Hursoft Goldenkey otuz iki yirmi sekiz parmak izi kart ve şifre okuma cihazını sizlere kısaca tanıtmak istiyorum. Öncelikle parmağım ve kartımı cihazıma tanımlama işlemi yapacağım. Menü kısmına geliyorum. Kullanıcı diyor, OK diyorum. Kayıt diyor, OK diyorum. bir diyor kayıt numarama, OK dedim. Parmağınızı mı, kartınızı mı, şifrenizi mi tanımlama yapmak istiyorsunuz? Parmak izi diyorum ben, OK dedim. Şimdi üç kere parmağımı cihazıma okutuyorum.
Kayıt başarılı.
Evet, şu an parmağımı cihazıma tanımladım. Artık parmağımı okutarak cihazdan giriş ve çıkışımı yapabilirim. OK dedim. Şimdi bir de kartımı tanımlama yapmak istiyorum. Cihazımdan hem parmağımla hem de kartımla giriş ve çıkışımı yapabilmek istiyorum. Kart diyorum. OK dedim. Bir kere kartımı cihaza okutmam yeterli.
Kayıt başarılı.
Evet. Şu an hem parmağımı hem de kartımı cihazıma tanımlama işlemini yaptım. Şimdi parmağımı cihazıma okutarak giriş ve çıkışımı yapabilirim.
Teşekkürler. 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 Teşekkürler.
Şimdi kartımla giriş ve çıkışımı yapmak istiyorum.
Teşekkürler. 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 Teşekkürler.
Bu cihazımız son derece başarılı bir cihazdır. Algoritmasıyla dünya birincisidir. Sensörü kristal sensördür. Özellikle personel giriş çıkışlarında, kamu dairelerinde, fabrikalarda, plazalarda, öğrenci giriş ve çıkışlarda, spor merkezlerinde, yurtlarda, dershanelerde, kolejlerde, fabrikaların giriş ve çıkışlarında en çok tercih edilen en başarılı cihazlarımızdan biridir.